Merhaba arkadaşlar, ben Skydro ve bugün e, Kaptan Oyunda kanalının e, iki üyesiyle birlikteyiz ve bu üyeler bana bir hayran haritası, bir harita yolladılar. Hayran haritasının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben niye böyle bir giriş yaptım? Girişime sokayım. Neyse. Hayran haritasının bölüm ikiye hoş geldiniz.
Ben esas kim?
Bu sefer Kaptan Oyunda kanalının e, üyelerinin yaptığı haritayı inceleyeceğiz. Yap- oynayacağız. Şimdi bu map Kaptan Oyunda yapmıştır. Bak bunu hep yanlış söylüyorum ya. Neyse, her map sonunda iki diğer verilecektir. Kreative girmek yasaktır. Bu kanala abone olun. Burada gördüğünüz gibi linki. Ee, bizim kanalımız iyi eğlenceler. Şimdi Game on sıfır. Hmm, tamam. Ayarladık gerçimizi. Üçüncü kez de deniyoruz oyunu. Bazı aksaklıklar oldu.
<laughs> Sorular oldu.
Aynen. Neyse, Adventure için tıklarız diyor.
Bak.
Baş tıkladık ama bir şey olmadı. Ha, tamam.
Emirhan aldı.
Başlayalım hemen. Oo, babanın şapkası, babanın pantolonu.
Lan benim itemlar gitti.
Babanın pantolonu üç.
Oğlum ne oluyor lan?
Bana atabilir misiniz?
Emirhan içeriye bak be abi.
Alalım.
Flight'ım varın orada.
Ha.
Sword'un ismini de bir şey koysaydınız ya. Neyse.
Ne bu babamın?
Yalnız bende kafalık yok, kafalık.
<laughs> Bende de ayakkabı yok.
Neyse, boş ver.
Al Emirhan, ayakkabıyı al.
Boş ver. Neyse, Elveda okuyorum şimdi, biraz sessiz olun. Eğer bunu okuyorsan ben mafyalar öldürmüşlerdir.
Tamam.
Beni mafyalar öldürmüşlerdir değil miydi? Öyle olması gerekmiyor mudur?
O, ona bu yaptı bu. Yani
Neyse tamam.
Hediye.
Benim intikamımı almak için mafyaları öldür ve mafyanın bütün parasını al ve kaç.
Bulgaristan'dan yaptı.
Elveda oğlum. Gidelim.
Kaç tane oldu var lan bu şu adamın?
Ve bende fazladan bot var.
Bana ver onu. Benim o benim. Alişan senin kaskın da chest'te.
Abi birazdan bitirsin.
Tabii şimdi mafyaları öldürelim.
Bana ne?
Bu mafyaları ben öldüreceğim.
Evet.
Tamam biz elemiyoruz.
Koca burunlu pislik. Seni koca burunlu. Tamam, çıkmak için çıkmak için basınız.
Adama babasını öldürmüş. Hayır hayır hayır. Abi birini unuttum. Mafya babasını unuttum.
Tamam, onu öldüreceğim. Setleri buraya koyunuz diyor. Setleri atayım mı? Koyayım mı?
Şu, ilk şunu öldür sonra.
Bunu böyle okla öldüreceğim.
Acı çeke çeke.
Seni lanet olsun pislik. Şu sandıkta ne var? Ha, diyalar. Dia diamondlar aldım. Şimdi ne yapacağım? Buraya ne koyacağım?
Set, tüm setlerini koyacaksın diamond hariç. Çöp yani.
Bütün elindeki her şeyi mi?
Hı.
Diamond'ları da mı koysun?
Diamond elimde. Tamam.
Yok diamondlar.
Şimdi ne yapıyoruz? Çıkış için başlasınız mı?
Hadi şimdi çıkış yapmak için.
Tamam.
Ee, birinci eli bitirdik. Şimdi ikinci map'e geçiyoruz. Parkur map'i. En zor yaptığımız map. Bunu ben yaptım.
En kü çok küçük olmuş e, beyler. E, yani söylemiş olayım.
Ama sen bir yine de bir dene.
Aynen.
Neyse tamam, başlayalım.
Küçük deyip geçme.
Öldüğümüzde öldüğümüzde checkpoint falan var mı?
Şurada.
Aa, çok zor yaptık.
O zaman checkpoint'i ben game mode'da kullanacağım.
Ama bak yok şuraya yapacaksın.
Abi şurada.
Orada tabela var.
Oraya tıkladığında geliyoruz.
Çok da pro değilim. Ya fence'i niye koydunuz abi?
Neden abi?
Ben fence'lerde berbatım.
İşte o da
Gördüğün gibi hemen ölüyorum.
o, orada şey var orada. Game Mode bire hiç ihtiyaç yok.
Ben Game Mode bir ile
Ee, Alişa T P atıyorum sana.
Alişan nerede bu arada? Ha, o.
Abi parkur kazması geliyor.
Ben de çok parkur prosu değilimdir. Öyle böyle. Çok değilim. Yani kendimi ölmek istemiyorum.
Aa.
Ama fence'lerde berbatım. Abi.
Adam düştü.
<laughs>
Ya ben bu fence'leri atıyor atlıyorum ya. <laughs>
<laughs> Abi bence yapanları kızıyorsun ne güzel.
Ya.
Biz o yüzden koyduk.
Abi Emirhan.
Game mode'u kapat, game mode'u kapat.
Aynen.
Yo yo yo. Spawn'a getir. Koy en başa.
Oha tamam. Geçtim. Geçtim hele şükür fence'leri geçtim.
En başa geçiyorsun, en başa. Oo, hele yo.
Abi G-Bot'taydın.
Parkurumu yedirtmem.
Maalesef.
Buraya mı bak G-Bot'a girmiş şimdi? Düşesin.
O da hala game mode'da. Ok ver bana, ok.
Anan.
Abi
Anan. Ya buz da mı koydunuz?
düş.
Allah. Düştüm.
Abi gel şuraya tıkla.
Ay çıkma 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 spawn'a.
Spawn'a geldim.
Nasıldı aga? Ha, nasılmış?
Biraz zor.
Bendim parkurumuzu. Küçük müçük ama.
Hayır ya Adventure çok küçük olmuş.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Yani Adventure olduğunu bile öğrenmedim. Anlamadım.
Vallahi biz de bilmiyorduk. Küçük yaptık. Şey ekleyecektik, macera.
A- Abi bir şey diyeceğim yalnız. Bu Emirhan'ın olayıydı ya. Hani adventure falan. Ben parkur ekleyelim demiştim.
Bunu ben yaptım.
Ya çünkü sizden daha uzun yapan birisi vardı.
Evet ama daha çoğu yardım benim.
Arkadaşımız. Daha demin önceden zaten videosunu çektim. O biraz bayağı uzun yapmıştı. O güzel yapmıştı. Mesela iki tane ee, parkur Adventure. Hayır, iki tane Adventure, üç tane parkurdu galiba. Tam tersi de olabilir. Ama siz bir tane bir tane yapmış yaptığınız için.
Teşekkür ederiz.
Ama neyse yani.
Ama yani iki gün uğraştım.
Bir şey olmaz. Yani uğraşmışsınız. Hakkınızı veriyorum.
Lan!
Ben geçtim oraları. Game mode'suz.
Emirhan düş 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 Emirhan düş.
<laughs> Aaaa.
İnşallah düş.
<laughs>
<laughs> Abi. Çık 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 abi.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Yo da abi.
Ya bu buzları niye koyuyorsunuz?
Satanik.
Abi.
<laughs>
Abi. Abi.
Game mode'u kapat.
Ay ya boş ver ya, ben şimdi o kadar geldim.
Yo bo bo bo.
Vallahi küfrederim ben. Oha tamam.
Vallahi biz, biz sinir.
Bu, bunu kabul ediyorum. Bunu bunu berbat yaptım. Oradan geçmem.
Abi.
Bekle be.
Abi.
Ya sprint atamadım. Allah belamı vermesin. Sprint atamıyorum.
Aa, ne çabuk bindi. Wow.
Oh be, tebrikler, şimdi ödülünüzü alınız. Oh be, spawn'a gitmek için tıkla. Tamam, gittik. Evet, bu kadar mıydı?
Yani.
Tamam, bu kadarmış. E, bitiş falan yapsaydınız, ayarlasaydınız iyi olurdu. E, bayağı kısa oldu map'iniz. Ama hayırlı olsun. İki gün uğraşmışsınız, güzel yapmışsınız. Tebrikler. Ya bayağı uğraşmışsınız ama ya gerçekten çok kısa olmuş.
Evet.
Yani mesela inşaatta falan çok güzel yapmışsınız inşaatını. Ee, bayağı uğraşmışsınız. Ee, command blokları falan koymuşsunuz da işte yani
Kısa.
çok kısa olmuş.
Ama Game Mode'dan yaptın işte. Game Mode'dan yaptın.
Yani ne olacak ya?
Hala da Game Mode'da. Hala da Game Mode'da yani.
Vurma vurma!
Ha, şimdi vuruldu.
Tamam.
Aa.
Neyse arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, biliyorum çok kısa oldu ama yani yine de güzel, iki gün uğraştıkları için.
Bir şey diyeceğim.
Emeklerini. Lan yürü git, yürü git.
Aa! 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 <laughs>
Adam yani bildiğin çay içti.
Sizi banlayamam.
Ya tam sözünü bitir.
Aynen.
Neyse. Bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kaptan Oyunda kanalına abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.